Bir erkeğin arzusu, derin, kimi zaman karanlık, çoğu zaman da anlaşılamayan bir güç. Kadınlar bu arzunun nasıl tetiklendiğini, erkekler ise neye neden çekildiklerini çoğu zaman tam olarak anlayamaz. Oysa arzu sadece fiziksel bir dürtü değil, ruhun, bilinçaltının ve psikolojik dinamiklerin bir yansımasıdır. Bu içerikte Carl Jung'un derin psikoloji yaklaşımıyla bir erkeğin içindeki cinsel arzuyu harekete geçiren sekiz gizli tetikleyiciyi keşfedeceğiz. Jung'un anima, gölge, yansıtma gibi kavramlarını kullanarak modern ilişkilerde gerçekten neyin arzuya dönüştüğünü anlayacağız. bir. Anima arketipinin uyandırılması. Carl Jung'a göre her erkeğin içinde onun kadınsı yönünü temsil eden bir anima vardır. Bu anima, erkek farkında olmasa da onun bilinçaltında yaşar. Sanatsal, duygusal, sezgisel ve derin kadın figürleri bu animayı dış dünyada temsil eder. Bir kadın, erkeğin iç dünyasında taşıdığı anima figürüne ne kadar benziyorsa, erkek ona karşı o kadar güçlü bir şekilde çekim hisseder. Bu kadın yumuşak seslidir, sezgiseldir, hafif gizemli bir havaya sahiptir, derin bakan gözleri vardır. Erkek bu kadına bakarken sadece onu değil, içindeki tamamlanmamış yönleri de görür. Ve bu, arzunun en temel kaynaklarından biridir. iki. Ulaşılamazlık illüzyonu. İnsanoğlu doğası gereği ulaşamadığı şeye daha çok bağlanır. Bu özellikle erkekler için geçerlidir. Kadın biraz mesafeli olduğunda, tam teslim olmadığında ya da kolay elde edilmediğinde erkek zihninde bir oyun başlar. Onu kazanmalıyım. Carl Jung'un gölge kavramı burada devreye girer. Ulaşılamayan kadın figürü erkeğin bastırdığı güvensizliklerini, yetersizlik korkularını ve değersizlik hissini ortaya çıkarır. Bu da onu kadını kazanarak bu eksikliklerini telafi etmeye iter. Bu illüzyonun içinde arzu büyür çünkü ortada hem psikolojik bir boşluk hem de ego savaşı vardır. üç. Dişil enerjiye duyulan açlık. Modern dünyada erkekler çoğu zaman erkekliklerini, sertlikleri ve mantıksal düşünceleriyle tanımlarlar. Fakat bu, onların içsel dişil enerjilerini bastırmalarına neden olur. Erkek, kendi bastırdığı dişil yönle dışarıda karşılaştığında, yani şefkatli, akışkan, sezgisel ve duygusal bir kadınla içinde özlediği bir dengeye ulaşır. Bu kadın sadece bir sevgili değil, aynı zamanda onun ruhsal tamamlayıcısı olur. Ve bu ruhsal tamamlanma hissi fiziksel arzunun da çok ötesine geçer. Kadın burada bir aynadır, erkeğin unuttuğu içsel yönlerini ona hatırlatan bir yansıma. dört. Arzunun yoksunlukla beslenmesi. Arzu bolluktan değil, eksiklikten beslenir. Bir erkek uzun süreli yalnızlık, duygusal reddedilme veya fiziksel yoksunluk yaşadığında bilinçaltında bir açlık oluşur. Bu açlık bir kadın figürüyle karşılaştığında açığa çıkar. Kadın şefkatliyse, ilgiliyse ya da yalnızca ona sıcak bir gülümseme verdiyse bile bu, erkeğin içinde bastırılmış arzuları tetikler.
Jung'un dediği gibi bastırılan hiçbir şey ölmez. Yalnızca güçlenerek geri döner. Arzu da aynen böyle çalışır. Bastırıldığında daha derin, daha yoğun, daha tutkulu hale gelir. beş. Psikolojik yansıtma. Erkekler çoğu zaman bir kadına neden çekildiklerini açıklayamazlar. Bir şey var ama ne bilmiyorum derler. Bu bir şey çoğu zaman kendi içlerindeki bastırılmış özelliklerin kadına yansıtılmasıdır. Carl Jung'un yansıtma teorisine göre insan zihni kendi tanımadığı parçalarını başkalarına yansıtarak onları dış dünyada yaşar. Bir erkek örneğin kendi içindeki duygusallığı bastırıyorsa bu yönü taşıyan bir kadına çekilir. Ama bunu onun gözlerinde kayboluyorum gibi romantik ifadelerle açıklar. Aslında kendi ruhuna duyduğu özlemdir. altı. Karanlık dişil enerjinin cazibesi. Jung'a göre her arketipin bir de karanlık yönü vardır. Dişil enerjinin karanlık tarafı, bağımsız, cinsel enerjisini saklamayan, tehlikeli ve gizemli kadın figüründe kendini gösterir. Bu kadın kurallara uymaz, erkeği sınar. Cinselliğini bastırmaz, güçlü ve baştan çıkarıcıdır. Erkek bu kadından hem korkar hem de ona hayranlık duyar. Çünkü bu figür erkeğin kendi karanlık yönlerine yani gölgesine temas eder. Onu uyarır, baştan çıkarır, sarsar. Ve bu sarsıntı içgüdüsel bir arzu patlamasına dönüşebilir. yedi. Enerjisel ve beden diliyle kurulan çekim. Cinsellik sadece bedenle değil, enerjiyle de yaşanır. Bazı kadınlar bedenlerinden taşan bir özgüvenle, akışkanlıkla, zarafetle dolaşırlar. Bu onların bilinçli yaptığı bir şey değildir. İçsel denge ve kabul halinin doğal sonucudur. Beden dilinde göz teması uzundur. Kalçalar ritmik hareket eder. Nefesleri derin ve akışkandır. Erkek bunu bilinçli olarak fark etmese bile vücudu bunu algılar. Kadının varlığı kelimeler olmadan beni arzula der. İşte bu nedenle bazı kadınlar hiçbir şey söylemeden bile odadaki tüm dikkatleri üzerine çekebilir. sekiz. Zihinsel derinlik ve entelektüel uyum. Sadece dış güzellik değil, zihinsel derinlik de arzunun kaynağı olabilir. Bilgili, sorgulayan, meraklı, konuşmalarıyla erkeği düşündüren bir kadın. Erkeğin içinde yalnızca cinsel değil, ruhsal bir istek de uyandırır. Bu kadın basit konularla yetinmez, derin sorular sorar, erkeğin ruhuna iner, onu kendi içsel yolculuğuna çağırır. Jung'un bütünleşme dediği süreç burada devreye girer. Çünkü arzu, ruhsal bir bütünlüğün de çağrısıdır. Ve bir erkek ruhunu etkileyen bir kadına yalnızca arzulanacak değil, bağlanılacak gözle de bakar. Cinsel arzu çoğu zaman yalnızca dürtüsel bir tepki olarak görülür. Oysa bu yüzeydeki görüntüdür. Derinlerde ise çok daha karmaşık, çok daha eski bir yapı vardır. Erkeklerin arzuları yalnızca gördüklerine değil, geçmişlerine, bastırdıklarına, anne figürlerine, başarısızlık korkularına ve hatta çocuklukta yaşadıkları eksikliklere dayanır.
Jung'un psikolojisinde cinsellik yalnızca bedenin değil, ruhun da bir çağrısıdır. Ve bu çağrının şifrelerini çözmek bir erkeğin kendini tanıma sürecinde atabileceği en cesur adımlardan biridir. Bir erkek bir kadına arzu duyduğunda çoğu zaman sandığı gibi sadece onun güzelliği ya da fiziksel özellikleri yüzünden değil, o kadının onda uyandırdığı psikolojik anlamlar yüzündendir. Kadın bir semboldür, bilinçaltındaki parçaların birer taşıyıcısıdır. Kadının bir bakışı, bir sesi, bir kokusu bile erkeğin geçmişte bastırdığı bir anıyı tetikleyebilir. Bu yüzden kimi kadınları gördüğümüzde içimizde sebebini açıklayamadığımız bir şey kıpırdar. İşte bu kıpırtı, ruhun bilinçaltına attığı bir dosyanın yeniden açılmasıdır. Carl Jung'a göre bir erkek ancak kendi animasını tanıdığında, içindeki dişil enerjiyle yüzleştiğinde gerçek anlamda bütünleşebilir. Kadına duyduğu arzu aslında bu içsel tamamlanma arzusudur. O kadında gördüğü özellikler, yumuşaklık, sezgi, derinlik, kabullenme, onun kendi içinde eksikliğini hissettiği unsurlardır. Bu nedenle birçok erkek farkında olmadan kendisini tamamlayacak kadını arar. Ancak bu arayış çoğu zaman yanlış anlaşılır ve sadece fiziksel tatminle karıştırılır. Oysa asıl mesele ruhun tamamlanma ihtiyacıdır. Arzu sadece hazla değil, aynı zamanda korkuyla da ilgilidir. Çünkü arzu kişinin kendisiyle yüzleşmesine neden olur. Bir erkek bir kadına arzulandığında çoğu zaman kendi içindeki güçsüzlüğü ya da kontrolsüzlüğü ile karşı karşıya gelir. Bu yüzden bazı erkekler arzularını bastırır, görmezden gelir ya da bastırmak zorunda hisseder. Çünkü gerçek arzu kişiyi savunmasız bırakır. Ve savunmasız olmak özellikle ataerkil toplumlarda erkek için bir zayıflık işareti gibi görülür. Oysa savunmasızlık derin bağların kapısını aralayan en insani duygudur. Bir kadının yanında kendini güvende hisseden, duygularını ifade etmekten korkmayan, kendi karanlık yönleriyle yüzleşmekten kaçınmayan bir erkek, arzusunu hem anlayabilir hem de yönlendirebilir. Bu erkek yalnızca içgüdülerinin değil, ruhsal ihtiyaçlarının da farkındadır. Ve bu farkındalık ilişkilerde yüzeysel tatmin yerine derin bağlar kurmasını sağlar. Jung'un gölge arketipi burada çok önemlidir. Gölge, insanın bilinçli benliğinin kabul etmediği, bastırdığı tüm yönlerini içerir. Bir kadın erkeğin gölgesine dokunduğunda, yani onun gizlemeye çalıştığı zaaflarını, kırılganlıklarını, bastırılmış arzularını tetiklediğinde, erkek bu kadına karşı hem hayranlık hem de korku hisseder. Bu ikili duygu karışımı en güçlü arzu formlarından birini yaratır. Çünkü burada sadece bir istek değil, bir dönüşüm potansiyeli vardır.
Erkek bu kadın aracılığıyla kendi gölgesini tanır, onu kabul etmeye başlar ve bu süreçte dönüşür. Cinsellik bu anlamda yalnızca bedenlerin değil, ruhların da birleşmesidir. Ve erkekler gerçek anlamda kendilerini tanımaya başladıklarında cinselliğe dair yaklaşımları da değişir. Artık sadece fiziksel haz peşinde değildirler. Daha çok anlam ararlar. Kadının gözlerinde bir yuvayı, bir bütünleşmeyi, bir kendine dönüşü ararlar. Ve bu arayış onları daha bilinçli, daha şefkatli, daha derin erkeklere dönüştürür. Birçok erkek özellikle bastırılmış duygularla büyüdüğü için arzu ile sevgi arasındaki farkı karıştırır. Oysa arzu bir dürtü değil, bir rehber olabilir. Eğer doğru okunursa arzu bize neyi özlediğimizi, nerede eksik olduğumuzu, kim olmak istediğimizi gösterebilir. Yani arzu aslında bir aynadır. Ve bu aynada gördüklerimiz bizim en çıplak halimizdir. İşte bu yüzden arzu asla yüzeysel değildir. Arzu, ruhun kapısını aralar. Erkeklerin kendi arzularını bastırmak yerine anlamaya başlamaları, onları daha derin ve sağlıklı ilişkilere yönlendirecektir. Çünkü bastırılan her şey gibi arzu da kendini başka yerlerde gösterir. Gerçek arzu yalnızca bedende değil, ruhun derinliklerinde başlar. Kendini tanıyan erkek arzularını da dönüştürür. Bu yolculuk seninle devam ediyor. Abone ol, paylaş ve kendi iç sesini yorumlarda bizimle buluştur. Çünkü her keşif birlikte daha anlamlı.